Arkadaşlar merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Ephesus yayınlarından güzel bir fonksiyon sorumuz var. Ee, yorumlamaya çalışalım. Belki daha önce benzerini gören arkadaşlarımız olmuştur. Görmeyenler için de biz yorum yapmış olalım. Fx fonksiyonumuz üç bölü bir artı beş üzeri x eksi dört olarak verilmiş. Buna göre f bir, f iki, f üç, f dört, f beş, f altı, f yedi toplamı kaçtır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar isterseniz öncelikle bir f birimizi yazalım. F birimizi bulalım. X gördüğümüz üzere bir yazınca burası beş üzeri eksi üç gelecektir. Yani f bir bize üç bölü neyi vermiş olur arkadaşlar? bir artı beş üzeri eksi üçü vermiş olur. iki yazdığımızda arkadaşlar bu sefer orası eksi iki olacaktır. üç bölü bir artı beş üzeri eksi ikiye ulaşmış oluruz. Bu şekilde yazmaya devam ettik. En son altımızı bir yazalım arkadaşlar. altı yazdığımızda buradan üç bölü bir artı beş üzeri ikinin geleceğini, yedi yazdığımızda da üç bölü bir artı beş üzeri üçün geleceğini görüyoruz arkadaşlar. Peki nasıl yapacağız? Nasıl bir yol izleyeceğiz? Dikkat ediyorsanız şu en baştaki f birimizde üç bölü bir artı beş üzeri eksi üç varken en sonda f yediden bize üç bölü bir artı beş üzeri üç gelmiş. Burada ben beş üzeri eksi üçümü m gibi düşünürsem beş üzeri üçümün bana neyi vereceğini söyleyebilirim. M üzeri eksi biri vereceğini söyleyebilirim. Çünkü beş üzeri eksi üçün eksi birinci kuvvetini alırsam beş üzeri üç gelir. Bu tarafında eksi birinci kuvvetini aldığımda m üzeri eksi bir gelmiş olur. Mesela şu birinci ile şu sonuncuyu bir yan yana getirsem. Sonuçta toplama yapıyorum. Toplamada değişme özelliği var. beş üzeri eksi üç gördüğüm yere m yazarsam burası üç bölü bir artı m gelmiş olur. En sondakini bunun yanına getirip öncelikle ikisini toplarsam bu da üç bölü bir artı m üzeri eksi bir gelir. Çünkü burada ne yazıyor arkadaşlar? beş üzeri üç yazıyor. Peki m üzeri eksi biri de bir bölü m diye yazarsam burayı bir toparlarsam üç bölü bir artı m gelmiş olur. Şurada paydamız m artı bir bölü m gelir. Bu yukarıya ters dönecektir. Yani ne gelmiş olacaktır arkadaşlar? üç m bölü m artı bir yani bir artı m gelmiş olur. Bakın biz burayı toplayabiliriz. Paydaları aynı. üç artı üç m gelir. üç parantezini aldığımızda bir artı m gelmiş olur. Paydamıza da bir artı m olduğu için bunlar gider ve sonucu kaç olarak bulmuş oluruz? üç olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Aslında biz burada demek ki bir baştan bir sondan aldığımızda neye ulaşacağımızı görüyoruz? üçe. Aynı şey beş üzeri eksi ikinin ve beş üzeri ikinin bulunduğu kısım için de geçerli olacaktır. Aynı şey bu arada bulunan üç bölü bir artı beş üzeri eksi bir ve üç bölü bir artı beş üzeri bir için de geçerli olacaktır arkadaşlar. Yani bunları biz ikili ikili grupladığımızda bir baştan bir sondan aldığımızda bize hep neyi verecektir o zaman? üçü vermiş olacaktır. O zaman f bir ile f yediyi topladım üç geldi. f iki ile f altıyı topladım üç geldi. f üç ile f beşi topladım üç geldi. f dördün bir karşılığı yok. İkili ikili gruplayınca yedi tane burada görüntü var. Ortadaki tek başına kalır. Onu da biz doğrudan yazalım.
F dördü üç bölü bir artı beş üzeri dört eksi dörtten beş üzeri sıfır yani bir olarak yazacağız. Burası da dikkat ediyorsanız üç bölü iki gelecek. Yani bir buçuk gelmiş olacak. üç, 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 dokuz yapar. dokuza da bir buçuk eklersek aradığımız cevabı on buçuk yani C şıkkı olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Doğru cevabın on buçuk C gelmesi gerekir. Umarım çözümümüz açıklayıcı olmuştur. Arkadaşlar Ephesus yayınlarından güzel bir polinom sorumuz var. Daha önce benzerini çözmüştük. Burada güzel düşünülmüş. Ee, görmeyen arkadaşlarımız için hem hatırlatmış olalım. Güzel bir polinom tekrarı yapalım. Ne diyor? Baş katsayısı bir olan üçüncü dereceden bir px polinomunun x eksi bir, x artı bir, x eksi iki ile bölümünden kalanlar sırasıyla üç, eksi bir ve beştir. Buna göre px polinomunun x artı iki ile bölümünden kalan kaçtır diye sorulmuş. Aslında e, derecesi üç denmiş ve x eksi bir, x artı, x artı bir ve x eksi ikiden bahsedilmiş. Yani bence biz polinomumuzu hemen toparlayabiliriz. Px eşittir diyelim. Öncelikle bir a katsayısının geleceğini söyleyebiliriz ama zaten o a katsayısı yani baş katsayımız bir gelmiş. Oraya hiçbir şey yazmayalım. Doğrudan x eksi bir yazarak başlayalım. X eksi bir çarpı x artı bir çarpı x eksi iki dediğimizde zaten üçüncü dereceden bir polinom elde etmiş oluyoruz. Ama bunun yanında bir şeyler olacak. Neden? Çünkü bunlarla bölümünden kalanlara baktığımızda birinin üç, birinin eksi bir, birinin beş geldiğini görüyoruz. Yani x eksi bir ile bölümünden kalan dediğimizde P biri bize söylüyor demektir. Bu kaça eşitmiş? üçe. Hemen şuraya ben bir P bir eşittir üç yazayım. X artı bir ile bölümünden kalan deyince bizden P eksi biri istiyordur. Bu kaça eşitmiş arkadaşlar? Eksi bire. Bir de P ikiyi bakın vermiş bize. P ikinin de kaç olduğunu görüyoruz? beş olduğunu görüyoruz. Şimdi biz burada bir yazsak burası sıfırlanır. Artı üç diyebiliriz. İlki için sağlanmış olur. Çünkü bakın biz burada bir yazdığımızda burası sıfırlanır. P birimiz şuradaki artı üçten üç gelir. Ama eksi bir yazdığımızda da burası sıfırlanır. Bu sefer yine üç gelir. Oysa ki biz kaç gelmesini istiyoruz? Eksi bir. Demek ki bu üç buraya ne yaptı arkadaşlar? Olmadı. Bunun bir kere değişmesi gerekiyor. Aynı mantıkla o zaman eksi bir de yazamayız. Çünkü eksi bir yazarsak bu sefer üç sağlanmamış olur. beş yazamayız. beş yazdığımızda da eksi bire üç sağlamamış olur. Demek ki bunun yanına daha farklı bir şeyler eklememiz gerekiyor. Buradaki temel mantığımız şu olmalı. Hani şurası üçüncü dereceden bir ifade ya arkadaşlar. Bunun yanına ikinci dereceden ya da birinci dereceden bir kalan ekleyebiliriz. Orada da bu sayıları yazdığımızda yine bu kalanları elde edebiliriz. Peki burada ne yapacağız? Yani biz bunun yanına ne ekleyeceğiz? Mesela bu ekleyeceğimiz şey ax kare artı bx artı c formatında da olabilir. Ya da ax artı b formatında da olabilir. Çünkü sayı olmayacağını gördük. Sayı yazdığımızda sabit bir sayı yazmamız gerekiyor. Hangi birini yazacağız? Üçü birden sağlanmış olmuyor. Biri sağlansa diğeri sağlanmıyor. Burada benim ilk hareket noktam bence şöyle doğrusal fonksiyon. Yani birinci dereceden bir polinom olur. Buradan yakalayamazsam diğerine geçebilirim. Peki bunu buradan yakalayabilir miyiz? Bakın burada eksi birin görüntüsünü biliyoruz. birin görüntüsünü, ikinin görüntüsünü biliyoruz.
Daha önceki sorularımızda ben size şundan bahsetmiştim. Örneğin bizim elimizde bir fx fonksiyonu olsun. Mx artı n şeklinde. Siz şimdi burada f birin ne geldiğini görürsünüz. M artı n. F ikinin ne geldiğini görürsünüz. iki m artı n. İşte f üçün ne geldiğini görürsünüz. üç m artı n. Her seferinde x'i bir arttırdıkça görüntüleriniz de m kadar, yani x'in katsayısı kadar artar. Çünkü burada m x bir iken bir m gelir ama x'e iki dediğimizde bir m'nin yanında bir m daha gelir. Artış m kadar olur ve siz burayı iki m artı n bulursunuz. F birden F üçe geçtiğinizi düşünün. İçerideki x'iniz birden üçe iki birim arttığında bulduğunuz görüntü de m'den üç m'ye iki m artmış olur. Yani burada doğrusal fonksiyonlarda artış miktarını x'in katsayısı belirler. X bir birim arttığında x'in katsayısı dediğimiz, yani y yalnızken x'in katsayısı olan m bizim artış miktarımızı bize verecektir. Bakın bence biz burada bunu yakalayabiliyoruz. Şimdi biz eksi birin görüntüsünün kaç olduğunu biliyoruz. Eksi bir. Ben şuraya yazayım. Bizim p eksi birimiz ne gelmiş arkadaşlar? Eksi bir. Bakın birin görüntüsü üç gelmiş. P bir ne gelmiş? üç gelmiş. ikinin görüntüsü de beş gelmiş. Aslında ben burada dedim ya doğrusal bir fonksiyon yakalayacağım ya da şunun yanında ikinci dereceden bir ifade yakalayacağım. Sanırım doğrusal fonksiyonla işi, işimi görebilirim. Neden? Bakın P'nin içine baktığınızda eksi birden bire bir birimlik iki birimlik artış var. Görüntümüz eksi birden üçe kaç birim artmış? dört birim artmış. Sanki ben burada eğimi iki olan bir doğru varmış gibi düşünürsem arkadaşlar, x'imi iki arttırdığımda eğim iki olduğu için iki kere ikiden görüntümün kaç arttığını görürüm? dört. Bakın birden ikiye bir birimlik artış var. Görüntüleri arasında iki birimlik artış var. Aynı mantık tuttu. Eksi birden ikiye üç birimlik artış var. Görüntüleri arasında eksi birden beşe altı birimlik artış var. Yani ben aslında Px'imin eğimi iki olan bir doğru olduğunu düşünürsem iki x diye bunları ben ne yapmış olurum? Sağlamış olurum. Bunun yanına da bir sayı yazacağım. Onu da ben n ile göstereyim arkadaşlar. Buradaki n'yi de istediğim bir yerden yakalayabilirim. Mesela P birin üç olduğunu biliyorum. Burada bir yazdığımda sonucun üç gelmesi için n'nin kaç olması gerekir? bir olması gerekir. Yani bence benim burada aradığım ax artı b ifadesi şuradaki iki x artı n'den gelen iki x artı birdir diyebilirim. Çünkü bu benden istenen her durumu sağlamış olur. Bu, bu durumda px'imi düzenlersem baş katsayımız zaten birdi. X eksi bir çarpı x artı bir çarpı x eksi iki artı kalanımız da doğrusal bir fonksiyon e, olarak iki x artı bir olarak gelirse, bakın siz burada bir yazdığınızda burası sıfırlanır. iki kere bir iki, bir daha üçü verir. Eksi bir yazdığınızda burası sıfırlanır. iki kere eksi bir eksi iki, bir daha eksi biri verir. iki yazdığınızda arkadaşlar burası sıfırlanır. iki kere iki dört, bir daha bize beşi vermiş olur. Yani biz bu düşünceyle aslında px'i yakalamış olduk. X artı iki ile bölümünden kalanı istiyoruz. Yani burayı sıfır eşitlediğimizde gelen eksi ikiyi yazıp p eksi ikiye ulaşmak istiyoruz arkadaşlar. Gelin p eksi ikiyi bulalım. Eksi iki eksi bir eksi üç yapar. Eksi iki artı bir eksi bir yapar. Şöyle yazalım. Eksi iki eksi iki eksi dört yapar. iki kere eksi iki eksi dört bir daha eksi üç yapmış olur. Şunları çarptığımızda eksi on iki gelir. Eksi on ikiden üç daha çıkarsa eksi on beşe ulaşmış oluruz. Aradığımız cevap A şıkkı olarak gelir. Umarım burada anlatmaya çalıştığımız mantık açıklayıcı olmuştur arkadaşlar.